Herkese merhaba, Bir Sağlıkla Kal programımıza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok yaygın görülen bir sorundan, bel fıtıklarından bahsetmek istiyorum. Eminim daha önce pek çok yerde bel fıtığıyla ilgili videolar seyretmişsinizdir, bir şeyler okumuşsunuzdur. Ancak bir de benim penceremden sizlere bel fıtığından bahsetmek istedim. Bizim kitaplarımızda bel ağrısı şöyle tanımlanır. Hayatında herkes en az bir kere bel ağrısı atağı geçirecek diye. Yani o kadar çok yaygın görülen bir sorun ki bel ağrısı. Tabii bunların içerisinde de bel fıtığı önemli bir yer işgal ediyor. 7'sinden 70'ine gerçekten pek çok insanda bel fıtığı görülüyor. Örneğin daha dün gördüğüm bir hastam, 14 yaşında genç bir kızımız bel fıtığı olmuş. Gerçekten büyük de bir fıtığı vardı. 7'den 70'e hepimizde görülen bu bel fıtıkları nedir? Tedavisi var mıdır? Ne zaman ameliyat olmalıyız? İşte bu soruların cevabını sizlerle bugün bu videomda paylaşacağım. Şimdi öncelikle bel fıtığı gerçekten çok kolay, hemen bir çırpıda oluşabilen bir şey değil. Biraz zamana ihtiyaç var. Bazen çok hızlı oluşabiliyor. Ne zaman? Ani ağır bir şey kaldırdığınızda, çok yoğun çalıştığınızda, kötü pozisyonlarda oturduğunuzda, bazen çok kuvvetli bir öksürdüğünüzde bile bel fıtığı birden gelişebilir. Ama çoğunun zemininde inanın uzun süreli bir zorlama söz konusudur. Nedir bu zorlamalar? Örneğin yanlış şekilde yük taşımalar, yanlış pozisyonda oturmalar, uzun süreli masa başında oturmalar, uzun süre ayakta uygun olmayan pozisyonlarda kalmalar gibi pek çok neden sıralayabiliriz bel fıtığı için. Oluşan bu bel fıtığı ne demek? Belin iki kemiği arasında yer alan diskin patlayarak hemen arkasından geçen sinirleri ezmesiyle oluşan bir durumdur bel fıtığı ve dereceleri vardır. Hafif dereceli vardır, orta dereceli, ağır ve parçalanmış, artık patlamış, hani derler ya bel fıtığın patlamış, patlamış bel fıtığı olarak dereceleri var. Tabii hafif olanlar, hani böyle ay hafif diyoruz ama aslında ağrısı da çok kuvvetli olabiliyor. Evet, ameliyatlık değil ama çok şiddetli ağrıyla karşımıza gelebiliyor. Orta dereceli ve büyük fıtıklar tabii biraz daha insanı tedirgin ediyor. Kopan fıtıklar, yani patlamış olan fıtıklarda da daha da tedirginliğimiz artmıyor değil. Şimdi fıtığın oluştuğu seviyeye göre belde 5 tane kemiğimiz var. Bu 5 kemikten hangi seviyede olduysa o seviyeyi besleyen siniri ezdiği zaman o sinir örneğin dizinize kadar inebilir, belinizden başlayıp ayak topuğunuza kadar inebilir. Hangi seviyeyi ezdiyse o seviyeye doğru ağrı hissedersiniz. Ve genel olarak da hep böyle alt seviyelerde fıtıklar görülür. 5. kemiğe yakın fıtıklar görülür. Hani çoğu hastamız da biliyor aslında L5 S1 ya da L4 L5 seviyesinde en fazla fıtıklar olur. L dediğimiz bel bölgesinin bir kısaltmasıdır. Topuğumuza kadar ağrılar inebiliyor genelde alt seviyede olduğumuzda. Bunu da hep ne diye anıyoruz? Siyatik sinir. Çünkü gerçekten ana büyük siniri ezdiği noktalardan bir tanesi olduğu için siyatik hat boyunca biz ağrımızı hissedebiliriz. Bel fıtığınız varsa eğer öne eğilmekte özellikle çok zorlanırsınız. Öne eğildikçe ağrılarınız artar. Hareket ettikçe ağrılarınız artar. Uzun süre oturdukça ağrılarınız artar. Bazen bunlar olmayabiliyor ama çoğunluğu bu şekilde karşımıza geliyor. Hareketle artan, istirahatle azalan, biraz uzanıyorum, rahatlıyorum hocam ama tekrar yürüyüp ayağa kalktığımda ya da oturduğum zaman ağrılarım tekrar artıyor diyorsanız bel fıtığı olma olasılığınız oldukça yüksek. Peki biz bel fıtığının tanısını nasıl koyalım? Şimdi hemen bizim genel yaklaşımda hastalarımız şöyle geliyor bize. Poliklinikte oturuyoruz. Ne şikayetiniz var? Hocam MR'ım var. Hemen MR uzatılır bize. Herkes bir bel MR'ı çektirip gelir ama bu çok doğru değil. Evet, MR çok değerli ve çok önemli ama bizim için en önemli olan şey muayene. Çünkü biz bir hastanın ameliyat olup olmayacağına muayene ile de çok bazen net olarak karar verebiliriz. %100 değil ama çoğunlukla muayene ile bir kişinin fıtığının ameliyat olup olmayacağına karar verebiliriz. Nasıl ve neyle? Eğer bel hareketleriniz çok ileri derecede kısıtlandıysa, öne eğilemiyorsunuz ağrıdan dolayı, kas güçsüzlüğünüz varsa, ezilen sinirin beslediği kaslarda, örneğin topuklarınızın üstünde yürürken ayağınız düşüveriyor. Parmak ucunuzda yürüyemiyorsunuz, ayağınız yine yere doğru düşüveriyorsa, çömelip kalkmakta güçsüzlük, bakın ağrı değil, güçsüzlük hissediyorsanız, eğer kas gücü kaybınız başladıysa veyahut da idrar veya büyük tuvaletinizi tutmakta zorlanıyorsanız, bel ağrılarınızdan sonra bunları kaçırmaya başladıysanız ya da dayanılmaz çılgın bir ağrınız var, ne yaparsanız yapın bir türlü geçmiyor, İlaç aldınız, iğneler, fizikler hiçbir şekilde geçmiyorsa işte biz o zaman bu hastayı genel olarak ameliyata gönderiyoruz. Çünkü normal şartlarda bir fıtık yaklaşık 3 haftayla 1 ay arasında toparlamaya başlamalı ve düzelmeye başlamalı, ağrılar rahatlamalı, kişi kendini daha iyi hissetmeli. Eğer bu süreç uzadıysa işte o zaman biraz adım adım kişi ameliyata doğru gidiyor anlamına gelir. Tabii ki bel MR'ı da burada oldukça önemli. Bel fıtığının boyutunu, siniri ne kadar ezip ezmediğini de MR'la tespit edebiliriz. Ama dediğim gibi ana nokta bizim için gerçekten her zaman bel muayenesidir. Güzel, temiz, detaylı bir muayenedir. Çünkü yapılan pek çok çalışmada aslında şu da gösterilmiş. Hiç ağrınız yok. Gayet sağlıklısınız. Bu bir çalışma. Bel MR'ınız çekiliyor. Orada fıtıklar görülebiliyor. Çalışmalarda, gençlerde özellikle yapılmış çalışmada hiç ağrıları olmayan bireylerde MR'lar çekilmiş ve fıtık olduğu tespit edilmiş. Yani her MR'da gördüğümüz fıtıkta hemen ameliyata koşmayacağız. Gerçekten bunun semptomu olmalı ve muayenede de müsbet bulgularımız olmalı. Evet, Bugün sizlerle bel fıtığını paylaştım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hepiniz sağlıcakla kalın.